Bugün ülke challenge yapıyoruz. Cezalı olacak. Ceza şeylerimiz ilk olarak bu. Ben niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Kemer. Buna petek şeyi oydu orada. Ve son olarak benim hayatımdan daha çok sevdiğim oyuncak silah. Bunu kırdıracağım kendime. Niye böyle bir şey koydum bilmiyorum. Abi videomuz başlasın. Allah şimdiden rahmet eylesin diyorum bana. Diyorum bana. Diyorum bana. Pratik. Ha bir de bunu da kırım. Ben malım ya. Ben tabii ki kırmayacağım. Ben kırabilirim. Yani bu olmasın abi. Buna kafadan giderim ben. Kalp krizi geçiririm onu. Geçiririm. Yemin ederim. Ateş abi diye bir adamı şey yapacağız. Bir tane kanalın videosunu izleyeceğim. O kanala da abone olabilirsiniz. Ateş abi kanalına da abone olabilirsiniz. www.youtube.com Ateş abi Gmail Ateş abiden Ateş abi adresinden bakın. Şu alttaki bakın size okuyayım. www.youtube.com @Ateş abiden Ateş abiye de abone olun. Ateş abimizin linki açıklamada. İzleyelim. İlk sorumuz: bu ülke hangi ülke?
Brezilya, Polonya ya da Meksika.
Tahmin abi Meksika diyorum.
Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Meksika dedim.
Doğru cevap Meksika.
Oh, çok iyi. Çok iyi.
Merhaba Ateş Abi YouTube kanalına hoş geldiniz ve videoyu beğen.
Bu Türkiye abi. Türkiye abi. Abi Türkiye.
Doğru cevap.
Türkiye.
Bu arada baştan aldım videoyu, birazcık izlemiştim.
Bu bayrak hangi ülkenin?
Bu Almanya.
Ya da Fransa.
Almanya çünkü. Almanya. Almanya.
Doğru cevap Almanya.
Doğru çıktı. Bu müzik telifli mi?
Bu bayrak hangi ülkenin?
Telifli mi?
Vietnam, Japonya ya da Çin.
Vietnam. Yani Japonya'da Çin olamaz. Japonya'da Çin olmaz.
Doğru cevap Vietnam. Bu bayrak hangi ülkenin?
Şu anda kulağım Amerika.
Kanada, Japonya ya da Amerika. Cevaplarınızı yorumlara yazmayı unutmayın.
Şu anda ben kulağımda
Doğru cevap Amerika. Bu bayrak hangi ülkenin? Norveç, Finlandiya ya da Kanada.
Kanada. Şu anda kulağımı karıştırmıyorum burada.
Doğru cevap Kanada.
Kulağım orası ağrıyor. O yüzden masaj yapıyorum.
Bu bayrak hangi ülkenin? İtalya, Hollanda ya da Fransa.
İtalya'dır. İtalya. İtalya abi bu. Ne alakası?
Doğru cevap Fransa.
Abi. İtalya ile Fransa'yı karıştırdım. Allah. Bu oyuncağa saygı duyuyordum. Abi daha mecburdu. Bir oyuncağımı kırdım. Orada burada. Ya. Ağlamak istiyorum. Bir abone olun ya. Oğlum. Burada sizin abone olmanız için ilk oyuncağımı kırdım lan. O benden büyük lan. 11 yaşında oyuncak lan. Ben 10 yaşındayım ya, o 11 yaşında işte. Ne var?
İngiltere, Yeni Zelanda ya da Avustralya.
Doğduğumda da al. Doğduğumda almışlar. İngiltere. İngiltere inşallah.
Doğru cevap İngiltere.
İngiltere'ymiş.
Bu hangi ülkenin bayrağı? Meksika, Brezilya ya da Kanada.
Brezilya yani. Brezilya abi. Brezilya olması lazım. Doğru mu? Brezilya değil mi? Brezilya değil mi?
Doğru cevap Brezilya.
Oy! Money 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 money.
Bu hangi ülkenin bayrağı? Güney Kore,
Bir şey söyleyeyim oğlum, içim sızlıyor lan. Ananı kalbim ağrıyor. Çok sevdiğim oyuncaktı.
Japonya ya da Çin.
Neyse kesmeden devam.
Kaç tane doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Devam ki. Devam devam.
Doğru cevap Japonya. Bu hangi ülkenin bayrağı? İtalya, Arnavutluk ya da İrlanda.
İtalya.
Doğru cevap İtalya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Güney Kore, Kuzey Kore ya da Endonezya.
Güney Kore abi. Bu arada kesmeden devam ki.
Doğru cevap Güney Kore.
Devam.
12. soruyla devam edelim. Bu hangi ülkenin bayrağı? İsviçre, Nijerya ya da Hindistan.
Hindistan'dır inşallah.
Doğru cevap Hindistan.
Nasıl bildim? Nasıl bildim? Hayır, nasıl bildim?
Bu bayrak hangi ülkenin? Mısır, Suudi Arabistan ya da Suriye.
Suudi Arabistan. Suudi Arabistan abi.
Doğru cevap Suudi Arabistan.
Bu arada şurada da Suudi Arabistan'ın şeyi var.
Bu bayrak hangi ülkenin? Vietnam, Japonya ya da Çin.
Suudi Arabistan'daki Mekke orada. İşte. Güzel. Aa, bu Çin. Çin yani. Çin. Başka bir şey olamaz değil mi yani? Hani.
Doğru cevap Çin.
Al bak. Bak.
Bu bayrak hangi ülkenin? Singapur, Kolombiya ya da Filipinler.
Kolombiya abi bu. Kolombiya ya. Değil mi?
Doğru cevap Singapur.
Şansım niye böyle ya? Uf. Sizin en içinden en ağırlığını kullanıyorum lan bu sefer. Mudi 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 mudi. Şuraya koyuyorum hocam. Aa, dur o. Oğlum dur lan. Daha vurmadım bile, bak şöyle oldu, bak şöyle değdi. A dedim. Abi vuruyorum. Oh! Uf. Onunla. Oh. Nefesim.
Gol oğlum. Aman. Oh, ah, ah, oh. Neyse, devam, devam ki. Devam, devam, devam. Abi. Ya.
16. soruyla devam edelim.
Singapur'muş.
Hangi ülkenin? İspanya, Arjantin ya da Ukrayna?
İspanya, İspanya. İspanya. Şansıma pek güvenmiyorum.
Doğru cevap İspanya.
Oh, Allah. Teşekkürler ya. Teşekkürler. İmana geldim, imana.
Peru, Filipinler ya da Meksika?
Abi. Filip, Peru, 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 Filipinler, Peru.
Doğru cevap Filipinler.
Filipinler dedim. Filipinler dedim. Doğru doğru lan. Bile falan değil.
Brezilya, Polonya ya da Meksika? Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Meksika oğlum. Meksika oğlum mu? Meksika. İtalyan mı dersin? Meksika.
Doğru cevap Meksika.
Nereden bildim? Nerede?
Bu bayrak hangi ülkenin? Fiji, Yeni Zelanda ya da Avustralya?
Fiji. Fiji abi bu. Abi Fiji değil mi? Fiji. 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 Doğru çıktı.
Cevap Avustralya.
Ne? Ne koyayım?
Bu bayrak hangi ülkenin?
Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum. O kadar sinirlendim ki. Oh, oh lan. Bu neden? Oo. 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 Ay. Arkadaşlar bunu ya yanlışlıkla sihirbazlık yapacağım dedim. Böyle o diye çıkartacaktım. Boğazıma soktum. Yanlışlıkla boğazıma soktum. Son bir tane daha da izliyoruz. Ellerim titriyor. Abi çok kötü oldum. Bu çok kötü. Bu ağır. Ağzıma sokunca ağır oluyor bu. Abi
Doğru cevap Kolombiya.
Kolombiya. Kolombiya dedim. Ki
Bu bayrak hangi ülkenin? Ürdün, İsrail ya da
ben bunun adını söylemem abi. Bu arada havalı olması için söylemiyorum. Lan dur abi, dur dur dur. Dur dur. Lan ateşkes yapacağım dediniz. Dün 3 kişi öldürmüşsünüz. Çillettirmeyin lan. Dur lan. Koyuyorum.
Oğlum var ya. Oğlum niye öldürüyorsunuz lan adamları? Niye, ne suçu vardı lan adamların? Şimdi var ya, şey yaparım. Neyse. Şimdi ben şu kulaklığı vidalayayım bir. Şunu abi. Şunun ucuna bir delik. Ne bakıyorsun? Ne oldu? Abiniz kulaklar. Neyse arkadaşlar. Ateşkes yaptım diyorlar da. Ben inanmıyorum abi. İnanmıyorum abi. Orada ben uzaylılara inanıyorum. Uzaylılar var.
Doğru cevap İsrail.
Lan o
Bu bayrak hangi ülkenin? Şili, Peru ya da Arjantin.
Arjantin. Arjantin.